Bu bir veda değil diyerek mi başlıyoruz?
Evet.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Aslında bu bir veda mı değil mi daha şu an onu tartışıyorduk biz de.
Evet, bu bir veda değil, bir şimdilik mola videosu gibi bir şey var.
İlk başta ne kadar zor şartlar altında bu videoyu çektiğimizi anlatalım size. Neden gözlerimizi böyle kısıyoruz? Çünkü şu anda hava 98 Fahrenheit.
Çünkü 100 fare.
Öyle bir sıcak var şu anda. 7-8 dakika tahmini bir video çekeriz diye düşündük ama daha uzun da olabilir arabanın içine girersek. Başlayalım. Fatih Bey, söz sizde.
Evet, Onur Bey ile uzun tempomuzun ardından Onur Bey şu anda kısa bir tatile çıkıyor. Kendisi için kısa, bizim için uzun bir tatil olmakla birlikte Türkiye'ye gidiyor. Bir süre Türkiye'de olacak.
Tabii Türkiye'de kimsenin haberi yok Türkiye'ye gideceğimden. Sadece eşim ve kardeşim biliyor. Onlar da bana yardımcı olacakları için mecburen öğrendiler. Ailemden kimse gideceğimi bilmiyor, arkadaşlarımdan falan.
Buradan da takipçilerine bildirmiş oldum gideceğini.
Evet, takipçilerim ailemden önce öğrenmiş olacak.
Evet.
Bu işin başka bir boyutu. Bir de şöyle bir durumumuz var. Ben işe başladıktan sonra, işi öğrendikten sonra ilk başta Fatih'i tatile gönderdik. Fatih nereye gitti? Miami'ye gitti. O videonun da linkini aşağıya koyalım. Miami'de tatil nasıl yapılır öğrensinler.
Evet.
Sonrasında da benim bu videomla beraber Türkiye'de tatil nasıl yapılır?
Sen Türkiye'de video çek.
<laughs> Öyle bir durumumuz var. Fatih biraz tatil yaptı. Tabii onunki patron olduğu için 4 gün sürdü.
Daha kısa.
Ben garip olduğum için 2 ay Türkiye'ye tatile gidiyorum. <laughs>
Türkiye olduğu için, uzak olduğu için tabii ki de.
Evet, uzak olmasının ve eşimin vize durumlarının uzamasıyla alakalı bir problemimiz oldu. Ve bir süreliğine Türkiye'ye gidiyorum. Vedayı da güzel bir arabayla yapalım dedik.
Evet. Aynı zamanda araba tanıtımı hemen harmanladık içine.
Ve güzel bir araba olsun dedik. Benimle özdeşleşmiş bir araba olsun dedik. O da tabii ki ne?
Seninle alakalı video olduğu için
Land Rover Discovery Sport. Bu arabadan 3 tane eskitmiş bir kardeşiniz olarak bu araba ile alakalı her şeyi biliyorum diyebilirim. Bunu bir üreten biliyor, bir de bu kardeşiniz biliyor. Ama bundaki temel farklılık ne? Bunun kasasını değiştirdiler. Kasası değiştikten sonra bazı özelliklerini artırdılar, bazı özelliklerini geliştirdiler.
birazcık değişti. Bence kasası değişmedi. Bence makyajlandı araba. Yani kasa...
Ya içi komple değişmiş, dışı makyajlı olmuş.
Evet. Makyajı içinde tuş şeyleri değişmiş. İçinin iç görseli değişmiş.
Tabii.
Direksiyonuna kadar değişme var.
Direksiyona varana kadar değişmiş. Hatta direksiyonda Range Rover direksiyonunu modifiye etmişler biraz, Discovery'yi özel yapmışlar.
Dışında makyaj var ama. Evet.
Araba çok güzel ve özel. İlk başta onu söylemek istiyorum.
Arabanın motorunu hemen bahsedeyim hızlıca.
Evet.
Arabanın motoru değişmemiş. Sadece yani şöyle hacim olarak değişmemiş.
Evet.
Arabanın motorunun işleyiş tarzı falan tipi, evet, tipi değişmiş.
Yine 2000 turbo. Yine 2000 turbo ama tipi değişmiş, evet.
Değişik bir tip, değişik bir kodlu motor. Ama yine 2000 yine turbo tercih etmişler. Çünkü geçen çok sattılar.
Evet.
Ekonomik bir araba.
Evet.
Çok aşırı sorunları olmayan bir motor. Motordan yani turbo ve dış aksamlarından değil de motorun kendinden çok sıkıntı yaşamadıkları için yine aynı.
Evet. Evet. Amerika pazarında da işe yaradı. Neden? Ford motoru olduğu için fiyatlar daha uygun oldu.
Ford motor olduğu için.
Land Rover'daki o pahalı algısını da kırdılar Discovery Sport'la aslında.
Şöyle. Aynen, çünkü maliyeti daha azaldığı için.
Daha az oldu, evet.
Şimdi arabada neler değişmiş bunlardan bahsedelim istersen. İlk önce ben ilk dikkatimi çeken detay farlar.
Dışarıda en ciddi olarak bu değişmiş, evet.
En ciddi olarak far. Farlarda tamponu çok büyük bir değişiklik yok ama farda gerçekten daha keskin detaylar etmişler.
Keskin
Eskiden yuvarlak dönüşlüydü, onu da koyarız.
Xenon.
Şimdi bunlar daha böyle keskin detaylı ledlere geçmiş.
LED olmuş.
Eski Discovery'lerde de bunu kullanıyorlardı keskin. Sportlarında yuvarlaktı.
Evet.
Artık Discovery'lerde de sport olanlarında da bunu kullanmışlar.
Evet.
Senin ne var dikkatini çeken? Sen daha master olarak.
Bunun ben eski kasa yeni kasa olarak adlandırdığım için eski kasasında sis farları var. Sis farları daha büyük ve daha yukarıdaydı.
Evet.
Burada biraz daha aşağıya almışlar ve daha açıkçası dikkatli bakmadan göremiyorsun. Ve yeteri kadar aşağıda ve bence gayet uzunluk olarak da iyi olduğu için güzel olmuş.
Yok gibi. Doğru. Güzel.
Öndeki değişim tam olarak bu. Biraz yaklaşalım istersen.
Jantlarda bu modeli hiç kullanmamışlardı.
Size'ı değiştirmemişler. 18-19 yine ama evet, ama farklı bir jant yapmışlar bu arabaya özel.
Ya o paketine göre değişiyor. Evet. Arkaya geçelim.
Arka tarafta da çok belirgin bir değişiklik yok. Sadece dediğin gibi makyajlı olduğu için biraz daha büyük ve LED olarak yapmışlar tabii ki.
Far.
Yine tabii otomatik bagaj önceden de vardı ve opsiyon biraz daha uzatmışlar.
Farlarımız değişik. Aynen. Bagajın tuşu değişmiş, fark ettin mi? Birazcık değiştirmişler.
Daha şeydi, evet. Bir de bu yoktu. Bunu da eklemişler. Onun haricinde bagajda şöyle bir şey var. Bunların 7 koltuklu olanlar opsiyonel. 7 koltuklu olanların da tabii şunu koymuyorlar.
Evet.
Bunun altında direkt 6. 7. koltuklar oluyor. Kaldırıyorsun. Kapattığın zaman size olarak yine burası aynı oluyor. Burada çok bir değişiklik yok.
Ben bir şey daha dikkat çekeceğim. Egzozlar dışarıya doğruydu. Uçlarına kromlar var. Bak bunda gözükmüyor yapmışlar. Gördün mü?
Daha evet daha şey yapmışlar, kapatmışlar.
Aşağı doğru yapmışlar. Farklı yapmışlar.
Discovery Sport'u Discovery Sport yapan en temel özelliklerden bir tanesi de aslında çok büyük bir sunroof'unun olması. Cam tavanının olması, panoramik. Sunroof gördüğünüz gibi şu şekilde. Onun haricinde kapı kollarında biraz daha böyle ahşap görünümlü bir şey eklemişler şu kısma. Onun haricinde burası aslında aynı. Meridyen'le devam etmişler. Arabanın müzik ses sistemi gayet iyiydi. Meridyen'le devam etmişler. O da güzel. Bu kısmı değiştirmişler. Bu kısım önceden bezdi ama şu anda buraya plastik aksan, evet.
Çok yırtılıyordu bir de o bez.
Plastik aksanla daha kaliteli durmuş açıkçası. Yükseklik olarak ve şurada arkanın ayarlanabiliyor olması bizim için her zaman avantaj. Benim gibi şişkolar için. Ayrıyeten buranın da böyle gidiyor geliyor olması kendi alanını himaye edebilmen açısından çok güzel. Ben çok beğendim. Ön taraftaki değişikliklere bakalım. Öndeki değişikliklerle alakalı da Fatih sen birazcık istersen bahset.
Benim öndeki en büyük dikkatimi çeken direksiyondan sonraki diyeyim en büyük dikkatimi çeken vites. Şöyle ses açma tuşu gibiydi.
Evet, çevirmeliydi.
Çevirmeliydi. Bunu normal Range Rover Sport'larda ve diğer Range Rover'larda olan normal artık klasik tasarımı dediğimiz tasarıma geçmişler.
Evet. <laughs>
Onun dışında bu klimaların burası da bir farklı bir de tasarıma ulaşmış.
Evet.
Ekran büyümüş. Ekran genelde hep aynı boyut küçük geliyordu.
Evet.
Bu hepsi aynıydı.
Evet.
Yani ne paket alırsanız alın aynıydı. Daha büyütmüşler ekranı. Ve tamamen farklı olan direksiyonumuz gördüğünüz gibi Range Rover'la birebir aynı. Sadece burada Discovery yazıyor. Tamamen tuşları falan da. Bir de bu arabada şöyle bir şey var biliyor musun? Farkında mı vardın mı? Bak buraya hiç dokunmadan şöyle dokunmatik olarak ses açabiliyorsun.
Dokunmatik. Evet.
Ben böyle tuşu amele gibi basıyordum ilk aldığımızda bunları. Böyle basmaya gerek yok. Sadece çevirerek de tuşunuz.
Range Rover'dan ben farkına varmıştım. Bunda da onun yapılması bence güzel. Şurada ben bir ekleme yapacağım. Bunun eski kasasında, yani benim 3 tane eskittiğim versiyonumda buralar çok toz alıyordu ve temizlemesi biraz daha zordu. Çünkü çok köşeli, girdili çıktılıydı. Ama bu şekilde hem plastik aksamla silmesi daha kolay olmuş hem de görünüş olarak ayrı bir tatlılık katmış bence.
Bir de şimdi dokunmatik gibi bir şey mi yapmışlar?
Evet, dokunmatik.
Dokunmatik.
Yani o açıdan bence çok değerli ve güzel olmuş.
Dokunmatik.
Şurada ufak bir muhafaza alanı vardı. Burayı kapatıp ahşap görünümlü yapmışlar. Aynı kenarda kullandıkları ahşap Şeyi buraya da koymuşlar.
Orada bir boşluk var galiba.
Burada bir boşluk vardı, evet. Onun haricinde şu kısmı da biraz daha diz mesafesini iyi ayarlamışlar. Önceden burası biraz daha aşağıdan gidiyordu. Yani buraya ek olarak gidiyordu. Burada biraz daha içeri bastırmışlar. Şu kısmı gömmüşler içeri. O anlamda da güzel olmuş. Zaten 4 tane klima gözü vardı. Yine aynı şekilde devam etmişler.
Bu arabada ekstra olarak bence bunu paket almışlar. Şu çok dikkatimizi çekti.
Evet.
Yani bunu böyle yapınca hop burada bir kamera açılıyor ve bu bende geçen videomda da Corvette'de de vardı aynısı.
Arka tarafta kamera. Şu gerçekten
Kapalı bak biz varız. Aç. Çok iyi yani. Direkt kameraya dönüşüyor.
kameraya dönüyor. Çok
Bu bir. İkincisi de bilmiyorum buradan alabileceğim mi? Şu head-up display mesela Discovery'lerde çok gelmiyordu. Ama bunda da böyle bir kaçla gittiğini ve hız limitinin kaç olduğunu gösteren bir ön cama yansıtma var.
ön cama yansıtma sistemi diyelim.
Ve de son olarak da arabanın göstergeleri komple hayalet ekran olmuş.
Komple değişmiş. Evet.
Bu da çok güzel bir detay. Yani bunu önceden yapsalardı bundan alırdım. Yani bu çok iyiymiş.
Bu gerçekten çok iyi. Yani bununla beraber sanki ben artık Discovery Sport'ların Range Rover'la aralarındaki farkın kapandığını düşünüyorum.
Klop kapandığını. Bir şey kalmadı.
Ayrıyeten tabii bundaki en temel özelliklerden bir tanesi Range Rover Evoque'dan daha geniş ve büyük bir araç bu.
Tabii.
Aynı motor. Hazır bu size'da kalite anlamında da daha iyileştirildiğini görmüşken bence bu Evoque'un önüne geçer diye tahmin ediyorum ben ilerleyen zamanlarda.
Çünkü yok, küçük kaldı.
Size problemi var. Özellikle bagajı çok küçük kalıyor. Yani sanki bir SUV değil de hatchback'miş izlenimi daha çok veriyor açıkçası. O yüzden ben Discovery Sport'un ilerleyen dönemlerde Land Rover'ın parlayan yıldızı olabileceğini düşünüyorum.
Düşünüyorum. Tabii şu an en çok satan arabalarından biri.
Evet.
Onun dışında ben bu arabada bir şey fark ettim. Yeni bir yenilik ve hani son olarak mı artık değinmemiz gerekiyorsa. Telefonunuzu buraya bıraktığınız zaman mesela şu an şarj oluyor.
Şarj oluyor. Evet.
Ve geçen Discovery'de bu yoktu.
Yoktu. Bu biraz daha donanım olarak iyi olmuş.
Güzel olmuş.
İstersen şöyle ön tarafa koyup sunroof'un ne kadar geniş ve büyük olduğunu gösterelim mi? Aslında ne kadar büyük bir sunroof'a sahip olduğunu gösterebiliriz. Dilan, say hi.
Hey, how's it going?
So you know Turkish, man. You can talk Turkish, right?
Yes.
Yeah, let's do it.
Let's try.
Nasılsın?
<laughs> Çok zor yerden girdin.
Ne haber?
Just say something you know.
Yeah.
A lot of words, but
Yeah, not bad words. The regular words. <laughs> Okay. <laughs> Nothing other.
Nothing haram. Kullanışı aynı. Ben hiçbir değişiklik görmedim kullanışında. Yani
Sanki ben bunun motorunun biraz daha sessizleştiğini düşünüyorum. Ne diyorsun?
evet. Araba mesela daha demin önünde şey yapıyorduk.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Küçük bir şey hatası varmış önümüzde. Yol yapım çalışması. <laughs> Çok sessiz ya araba. Gittiğimi bile anlamadım.
Evet. Yani bayağı sessizleşmiş araba.
Kamerasında bir değişme var mı?
Bakalım geri kamerasına. Daha kötü.
Hemen hemen. Daha aynı ama küçük.
Daha küçük.
Öbürüne kocaman ekrandı.
Ama tabii burada opsiyonel olarak buradan da kameraya bakabildiğin için tabii bu biraz daha uzağa alıyor. Ama kamerada seçeneği ikiye çıkartmışlar.
Evet, bu araba daha sessizmiş.
Çok sessiz. Benim arabama nazaran, benim arabam da şurada zaten hemen.
Direksiyon da yumuşak.
Direksiyon, evet. Birçok konuda geliştirildiğini düşünüyorum ben.
Geliştirmişler, uğraşmışlar adamlar.
Evet.
Senin araban kaç model?
Yani benim arabam 2016, bu 2020.
Bu 2020. 2020, 2021 mi ne?
20, evet.
Yani 4 sene adam geliştirmiş. Boş bırakmamış.
2020.
2020.
Evet. Yani ben
Anahtarı da değişmiş, onu da göster. Anahtardan hiç bahsetmiyoruz. Anahtarı da önceden böyle yuvarlağımsı bir dombili bir yapısı vardı.
bu da yeni anahtar. Aslında bu Range Rover'larda olan bir uyguladıkları bir anahtardı. Bunu Discovery Sport'a da geçirmişler ve bu anahtarla beraber işte biz araçlar tabii satılık olduğu için ikisini de koyuyoruz, iki tane geliyorsa. Bu şekilde anahtarını da gösterebiliriz.
Değişik. Devam. Evet, şimdi aracı bir puanlayarak sonra videoyu kapatalım. Bence 10 üzerinden 8,5 var. Sence?
Şöyle eski yeni kıyaslaması olarak mı söylüyoruz yoksa arabanın yani kendi klasına baktığımız zaman ben de 8,5-9 verebilirim.
Direkt bu araba. Güzel. Kıyaslama olarak dersek hızlıca.
Ya şöyle, şimdi bu SUV'lerde 7 kişilik opsiyonel seçeneği de olan araçlarda 4 silindir araba yok. Yani bu aslında kendi içinde tek. Bir kere onu şey yapalım, yakıt olarak da çok büyük avantajları var. 2000 motor olmasının da avantajları var. Texas'ın da çok düz bir şehir olduğunu varsayarsak aracı zorlayacak bir durumumuz da yok.
Yok.
Tercihen Texas özelinde çok net kullanılabileceğini düşünüyorum ben. O yüzden 8,5-9 buralarda gideri var, <laughs> onu söyleyeyim. Videomuz bitti. Aslında benim de buradaki görevim 2 gün sonra bitiyor. Düşüncelerini alabilir miyiz?
Güzel bir çalışma serüveni yaşadık. Güzel videolar çektik. Her şey için çok teşekkür ederim. İnşallah güzel, mutlu, huzurlu bir tatil yaparsın. Stresini, her şeyini atıp böyle gelirsin. Zaten çok stres olmadı. Güzel çalıştık.
Güzel güzel, evet.
Senin var mı bizim aklımızda kısa diyeceklerin? Ondan sonra kapatalım.
Valla ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Hiç daha önceden tecrübe etmediğim bir işte 5 ayda güzel yol kat ettiğimizi düşünüyorum.
Doğru.
Sizin iyi öğretmeniz, benim de az buçuk öğrenebilme kapasitemle beraber güzel şeyler olduğunu düşünüyorum. İnşallah döndükten sonra çok daha güzeli olur.
İnşallah.
Çok daha ileriye forward deriz.
İnşallah. Görüşmek üzere. Şöyle yapalım.
O zaman sana veda diyelim. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Buradaki serüvenimize bir ara vereceğiz. Sonrasında devam edeceğiz. Şu anda bu kadar. Bu videoda bu kadar. Bundan sonra Türkiye'de çekeceğim videolarla devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.